Merhabalar.
Evet.
Bugün ne yapıyoruz?
Evet <laughs> arkadaşlar, eşya falan göstereceğiz ve bir sürü yiyecek sizinle deneyeceğiz.
Evet. Evet. İlk bundan başlayalım önce. İlk burada tarağımız var. Saçımızı tarıyoruz.
Böyle.
<laughs> Deden Seminer getirmiş.
Arkadaşlar. Ya arkadaşlar şöyle bir tarak aslında.
Bir tane şöyle bir figürümüz var.
Ben de bunun moru vardı. Bir tane daha var.
Evet biliyorum. Bir tane şöyle figürümüz var.
Evet.
Bunun adını figüran mı koydun?
Yo.
Bir tane şöyle leyleğimiz var.
Adı yok, adı yok.
Leyleğimiz.
Kanka leylek değil, ördek. <laughs> Kanka böyle bir ayıcığımız var, çok tatlı.
Böyle de bir tane ineğimiz var. <laughs> Herhalde inek deniyor buna.
Köpek, kedi galiba.
Bir tane de biz arkadaşlarımızla şeye gitmiştik. Burger King'den aldık bunu.
Evet, onun arka şeyi var. Ben arkası kullanıyorum.
Evet. Bir
Ördek.
tane de şöyle bir adam var. Onun arkadaşı herhalde.
Başka Asya ver.
Ördeğimiz var.
Onu gösterdim. Arkadaşlar göstereyim.
Bir tane de şöyle şunun sarısı var.
Erkek. Evet o. Al bakalım. Şimdi arkadaşlar bu kadar oyuncaklarımız.
Şimdi yiyeceklerimiz var.
Evet, deneyeceğiz birlikte. Açalım. Çok güçlüyüz.
Açamıyorum. <laughs> Açılmıyor.
Kanka ver. Çok güzel.
Kanka sen açamıyor musun?
Bir dakika.
Kanka açamıyorsun.
Aa, dişim kırıldı.
<laughs>
<laughs>
Ah, heh, ben açtım.
Ben de açtım. Arkadaşlar link çilekli.
Evet.
Herkes denemiş mutlaka.
Ben bunun kirazlısını da denedim, şeftalisini de.
Bunu bayağı bir kişi denemiştir.
Evet. Ve sıcak sıcak çok iyi geldi.
Hı?
Sıcak sıcak çok iyi geldi.
Buzdolabından çıkarttık. O yüzden çok soğuk.
İkincisini göstereyim artık kanka.
Bayıldım.
İkincisi de Ülker çikolata. Bunu çok kişi denemiştir.
Benim teyzemin adı da Ülker. <laughs> Çok meşhur oldu Ülker. Hayır, Asya içecek misin? Asya da denesin. Deneyecek misin? Asya da denesin arkadaşlar. Olmaz Asya'sız.
<laughs>
Yavaş iç.
Bunu çok kişi denemiştir. Hatta milyonlarca. Çok kişi denemiştir. Biz bunu sadece böyle tanıtım yapıyoruz. Vlog yapıyoruz yani.
Yani arkadaşlar ne bileyim, bütün çikolataları siz çünkü biliyorsunuz hangisini göstereceğiz yani. O da bir garip. Erimiş çikolata azıcık kanka.
O da erimiş evet.
Yeni buzdolabından daha yeni çıkardım. Çıkıcık gibi. Açamıyorum erisinden.
Tadı güzel.
Ya, arkadaşlar bayağı bir kişi denemiştir. Ben de 1000 kere falan denedim.
Ben bunu eskiden hiç sevmezdim ha.
Ben de sevmiyorum.
Ben eskiden hiç bisküvi sevmezdim. Hala da bisküvi sevmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar sokakta niye oynamıyoruz?
Oynamıyoruz.
Çünkü orada internet çekmiyor.
Evet, video çekemezdik.
Yani.
Hatta şu anda çekmiyor.
Ama birazdan çekmeye başlar mutlaka. Yani siz bize sokakta gelmiştiniz ya. O zaman video çekmemiştik biz.
Hı hı.
O zaman çekmiştim. Muhtemelen bugün de birkaç dakika sonra çeker.
Evet. Evet, ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar biz bunları bir yiyip gelelim.
Evet.
Arkadaşlar biz yedik. Şimdi Zümra'yı izliyoruz.
Kanka utanıyorum. Kanka utanıyorum.
Arkadaşlar dur ben şurada bekleyeyim. Ay dur. <laughs> Bisiklet sürmeyi bilmiyor. Şimdi Zümra beni çeksin, ben süreyim. Olur mu arkadaşlar?
Tamamdır. Asya çekil.
Şöyle. Benim bisikletim.
Mesafeli gel. Bu zil ne ya?
Bizim değil. Aman ne?
Kim oldu?
Kimden zil çaldı?
Dur bakayım.
Ay Zümra sen kamerayı tut, ben sürsem.
Tamam dur yukarıya çıkayım.
Çıkamayacaksın ama neyse benden boşuna.
Kanka belki çıkabilirim ama pek çıkamıyorum gerçekten dediğin gibi.
Kanka şiş kolundan olmasın.
Yok kanka ben eskiden de böyle sürüyorum. Bak geriye de gidiyorum.
Kanka dur.
Ne sen ben seni çekeyim.
Arkadaşlar alabilir misiniz? Herkes Zümra'ya veriyorum kamerayı. İyi.
Kanka bisikletin kazası. Ama resmen bisikletin güzel bakıyor.
Ben bunu kaç şeyde aldım biliyor musun?
Kaç?
2024'te aldım.
24.000.
24 falan. Arkadaşlar beni izleyin. Asya çekil. Biraz yavaş. Diğer cicikolar.
Şimdi sen al.
Ya bence böyle bir şeyler yapmayalım arkadaşlar.
Ya ben son kez deneyeceğim ya, çok güzel.
Bu kamera burada dursun.
Ha.
Bu böyle gezdir sen kamerayı, tamam mı? Arkadaşlar kamera durur siz orada, tamam mı? Gezdireceksin.
Geriye alayım.
Oo, kanka dur tablet.
Tablet tam 12'den. Kanka bence yukarıya çıkartayım öyle şey yapalım.
Tamam. Tamam.
Tableti öyle koyalım.
Evet. Arkadaşlar ben kamerayı tutuyorum, merak etme.
<laughs>
Aman akşam da 5. Bu
Bismillah diyerek devam.
Kanka tablet.
Kanka tablet düşerse vallahi.
Sensin kanka.
Kanka tabletini al o zaman. Kanka tablet düşer, bir şey olur.
Kanka düşmez.
Kanka düşer.
Nasıl düşer?
Kanka o zaman çekil, düşerse benden sorumlu değil.
İyi tamam. Ama ben seni çekeceğim.
Asya çekil oradan.
Al buraya gel.
1, 2, 3.
Yavaş. İyi bari sürdüm. Arkadaşlar kamera bende kankalık kanka. Kanka. Hay bismillahirrahmanirrahim. Artık.
Ya bu dönüş çok zor.
Çok kolay. Arkadaşlar şu an biraz zorlanıyor. Şişko olduğundan dolayı.
Abart.
Arkadaşlar çok şişko. Arkadaşlar 41 kilo.
Abart.
41 ise.
Kanka bak sil, annem kızar.
Tamam şaka şaka arkadaşlar 41 kilo değil.
Kanka sil, annem kızar. Kanka videoyu sil.
Arkadaşlar şaka, ben Zümra'nın kilosunu bilmiyorum.
Biraz.
Kafadan attım. Kafadan attım. Arkadaşlar kafadan attım yani bilmiyorum. <laughs> Ben de değil miyim sıra? Kanka ben de değil mi? Kanka sıra bende değil mi?
Ne?
Sıra bende değil mi?
Pardon kanka. Ama
Kanka dur. Kanka dur. Bende sıra. Dönme, ben döneceğim. Al kamerayı.